Hayırlı Ramazanlar arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün son derece pratik, iftar sofralarına yapabileceğimiz en pratik tatlı tarifi diyebilirim. Tarifimiz kaymaklı Kemal Paşa tatlısı. Bir paket Kemal Paşa tatlısı kullanacağım. Tatlının üzerinde yazdığı ölçülere göre şurubu hazırlayacağım. Siz de almış olduğunuz paketin arkasındaki ölçülere göre hazırlarsanız sıkıntı olmayacaktır. Paketteki ölçüye göre şeker aldım tencereye. Üzerine su ekliyorum. Tatlımın şerbetini güzelce kaynatacağım. Kaynadıktan sonra Kemal Paşaları içerisine atacağım ve pişireceğim. Kemal Paşalar pişince onları soğutup aralarına kaymak sürüp servis yapacağım. Şerbetim kaynamaya başladı. Şimdi içerisine bir paket Kemal Paşa tatlısını boşaltıyorum. İlk başta şerbet çok gibi gelebilir ama daha sonra çekiyor. Ve böyle ara ara karıştırarak kısık ateşte tatlılar şişene kadar on on beş dakika arası pişireceğim. Tatlım yavaş yavaş kaynıyor. Ben de böyle arada böyle minik minik dokunuyorum. İyice şerbeti içerisine çekmesi için. Bu şekilde bir beş dakika daha kaynadıktan sonra tatlılarımı alacağım. Kemal Paşa tatlılarım güzelce şuruplarını çektiler. Şimdi onları tek tek çıkartıyorum. Tatlılarımı tabağa aldım. Kalan şerbetin bir kısmını da üzerlerine gezdirdim. Şimdi tatlıları soğumaya bırakacağım. Soğuduktan sonra da aralarını kesip kaymakla süsleyeceğim. Soğuyan Kemal Paşaların ortasından kesiyorum. Kapaklarını kenarına koyuyorum. Şöyle. Bu şekilde. Krema torbasına koymuş olduğum kaymağı bu şekilde sıkıyorum ortasına. Kapaklarını üzerlerine kapatıyorum.
Kemal Paşa tatlılarımı dolapta beklettim. E, kaymak hemen eridiği için dolapta bekletmenizi, hatta dondurucuya koymanızı tavsiye ediyorum. Ama donmayacak şekilde olması gerekiyor. Tatlılarımın üzerine Antep fıstığı serpiştirerek servis yapacağım. Deneyen herkese afiyet şifa olmasını diliyorum. Yepyeni çok pratik tariflerle görüşmek dileğiyle. Hayırlı iftarlar diliyorum. Hoşça kalın.